Her yaşın ayrı bir güzelliği var derler ama bakalım vatandaşın bir şansı olsa hangi zamana dönerdi?
İlkokul dönemi diyeyim. Annemiz babamız başımıza daha rahatsın. Elektrik yok, doğalgaz derdi yok. Çocuk da akşama alacağız mı, trafik derdimiz yok. Hiçbir derdimiz kalmıyor ki. Biz zamanında kıymetini bilmemişiz zaten. Keşke bilseymişiz.
Gençlik dönemine. 17-20 yaş.
Neden?
Hızlı dönemdi.
Gençlik dönemi. 20 yaş iyi zamandı.
Vallahi 15 yaşına dönerdim. Gençlik iyi bir şey ya, yaşlılık zor.
20-40 yaş arası.
Neden?
Artık yaşlandık, bundan sonra herhangi bir şey yok. O zevkli zamanıydı. En güzel, heyecanlı zamanı o zamandı.
Yeniden lise dönemine dönmek isterdim ya.
Neden lise?
Ben daha iyi bir üniversiteye gitmek için, daha iyi bir gelecek sahibi olmak için olabilir.
Siz?
Aynen.
Ne?
Yani lise dönemine geçmek isterdim.
Neden?
Yani daha iyi bir üniversite, daha iyi bir gelecek. Daha farklı bir şehir.
Hiçbir yere dönmezdim. Hayatımdan gayet memnunum. Bir daha 20'li ya da 30'lu yaşlara dönmek istemiyorum. Çok eğlencesizdi bir, çok çabalıyordum iki, çok mücadele vardı üç. Ben dönmezdim.
88-89 o döneme dönmek isterdim, 90'lı yıllara.
Kaç yaşındaydınız o dönemlerde?
40.
40 yaşındaydınız.
Evet.
Şu an kaç yaşındasınız?
59.
Gerçekten mi?
Tabii canım.
Peki. Neden 40'lı yaşlar?
Herhalde genç olmak istedik değil mi? 50, 59'da 40 olmak değil mi?
Sporcu dönemime dönerdim. 80, 81, 83, 84.
Kaç yaşındaydınız?
20.
Ne sporu yapıyordunuz? Neden o zaman?
Tekvando. Her yönüyle çok mükemmel bir şeydi yani. Ama şu anda her şey bozulmuş yani.
3 yıl önceye dönerdim.
Kaç yaşında oluyorsun?
15 yaşında oluyorum.
Neden o zaman?
15 değil ya, 16 oluyorum. Neden? Çünkü işte bir tane eski sevgilim vardı ya, eski sevgilimden dolayı yani 3 yıllık bir ilişkimiz vardı. Ondan sonra ayrıldık 3 yıl sonra. 3 yıla dönsem iyi olurdu yani.
Yani çıktığınız zamanı mı?
Evet.
Çocukluğuma dönerdim.
Neden?
Bütün sayısal sonuçlarını alırdım. En baştan zengin olurdum. Şimdi fakir olduğum için zengin gibi düşünemiyorum mesela. Ama başlangıçta zengin olsaydım ona göre yaşardım yani.
Her yaşın bir güzelliği var. Her dönem iyi bence.
Yani şu anda mı kalmak isterdiniz?
Yok yani 35 yaşında olsam iyiydi yani.
Neden 35?
35 yolun yarısı. <laughs> Hiç olmazsa.
25'li yaşlar. Şimdiki de fikrimiz olacaktı, aklımız olacaktı. Daha değişik olurdu tabii yaşam.
10-12 yaş.
Neden?
Çünkü hayat toz pembe. Dert yok, sıkıntı yok, geçim derdi yok.
Şimdi?
Şu anda her türlü stres, sıkıntı, geçim derdi, her türlü sıkıntı var.
5-6.
Neden?
O zaman hayat daha güzeldi yani, hiçbir şeyden haberimiz falan yoktu. Şimdi sınavlar falan çok zorlanıyoruz yani.
Ben halimden memnunum ya.
Neden?
Gerçekten. Çünkü biz zor şartlarda büyüdük. Yani şu anki gibi rahat değildi bizim geçmişimizdeki gençlik dönemleri falan. Hani ekonomik krizler, ülkede hiçbir şey yoktu. Bence şu an halimden memnunum, dönmek istemem yani kesinlikle.
Çocukluk dönemimi yaşamak isterdim.
Neden?
Hı?
Neden?
Her şey değerliydi o zaman. İnsanın değeri vardı. Büyüğün büyük büyüklüğünü biliyordu, küçük küçüklüğünü biliyordu. İnsanlar da insanlığını biliyordu.
Valla yaklaşık 20-25 yaş arasına dönerdim.
Neden o zamanlar?
Yani yapabileceğim şimdi hayallediğim, hedeflediğim şeyleri yapma imkanlarım, enerjim belki şu anda yetmiyor ama o zaman daha güçlü, daha enerjik, daha canlı, daha diri bir dönemimdi.
Bir şansınız olsa hayatınızın hangi dönemine dönmek isterdiniz?
30. Gençliğin en güzel yaşı. Hayata daha iyi bakmak, hazırlık yapmak anlamında daha iyi bence.
30 ama gençlik için biraz yüksekte bir sayı değil mi?
Yok, 30 ile 40 arası normaldir bir düzenli bir hayat yaşamak için. İleriye dönük düşünürsen yeterlidir.
Peki 30 yaşınızda hayalleriniz nelerdi?
Valla güzel bir iş, bir ev, güzel bir aile, huzurlu bir yaşam. Başka ne olabilir ki?
Bu yaşa kadar yaşadıklarımızın muhasebesini yaparak geriye dönmek istediğim yaş 25-35 yaş arası.
Ne yapmış olurdunuz öyle olsa?
Bu yaşa kadar yaptığım hatalarımın çoğunu yapmazdım. Mesela bir iş yeri açmıştım, hiç açmazdım. Türkiye koşullarında evlilik çok zor biliyorsunuz. Çoluk çocuk 8 silindirli Mercedes gibi lüks. Belki çoluk çocuğa karışmazdık. Sırtıma bir tane sırt çantası alıp bütün ağırlıkları bırakıp ayağımda bir tane ayakkabı, sırtımda bir tane şortla dolaşmayı isterdim.
Bunu tavsiye eder misiniz bize?
Derim. Gençlik şu anda evlilik mevlilik yapan gençlik Türkiye'de çok, tamam evlensinler etsinler, çoluk çocuk sahibi olsunlar ama aması var. Çoluk çocuğa bir şey veremediğiniz sürece çoluk çocuğun hiç kimseye faydası olmuyor, zarar oluyor.
Herhalde 15 ile 20 yaş arası derdim.
Çağımız güzeldi o zaman da onun için.
Sene 94.
Kaç yaşındasınız?
Kaç yaşındayız? 19 yaşındayız.
Neden o zaman?
En güzel çağlarımdı, en güzel senelerimdi.
Neler yaptınız?
Side'de işletmecilik yapıyordum. O kadar yeter herhalde.
Geri gitmek istiyorum. 17 yaşına girmek daha güzeldir.
Neden 17 yaş?
17 yaşında çünkü melekettir. Şimdi 20 yaş olduğu zaman şeytan olur. Yalan çok olur, dolan olur.
Yani daha mı saftı?
Tabii.
Evlenmeden önceki dönem mi?
Neden?
Valla en rahat dönemim oydu.
Yani ne konuda? Ekonomik mi?
Yok, rahatlık konusunda, ekonomi değil de rahatlık konusunda.
Ne yapıyordunuz?
Yani daha doğrusu özgürlük konusunda diyelim.
Kaç yaşındaydınız?
Kaç yaşındaydım? 5 yıl önce, şimdi kaç yaşındayım? 32, 33'üm, 28'de 27.
Tabii he, ama yine de evlenmeyi isterdim ama biraz daha geç.
27 yaş. Teşekkürler.
Evet.
Size soralım.
Halimden memnunum ben aslında.
Hı hı, neden?
Hayat güzel.
Her şey
İyi devam ediyor. İyi bir ailem var. Çocuğum var. Güzel. Ama geçmişte ilkokul dönemine de dönmek isterdim tabii.
Neden ilkokul?
Anıları güzel. Kış sporlarına gidiyorduk, kamplarımız vardı, küçük öğrenciler hep beraber güzel ama her yaşında tadı farklı.
Herhalde gençlik dönemine.
Ama hangi, yani ne zamanlar?
Yani ortalama 25 ila 35-40 yaş arası diyebilirim.
Lise çağlarım.
Neden?
En güzel yıllarımdı. Sorunsuz en güzel yıllarımdı. İlkokulda hiçbir şey hatırlamıyorsun zaten. Çocuksun. Şimdi lisede her şey bilincindesin. Hayat güzel, sorumluluk yok. Dolayısıyla daha güzel lise.
Yaşadığım hayatın 15 yaş ile 23 yaş arasına dönmek isterim.
Neden o 23? Çünkü çok spesifik bir şey oldu.
O da bende saklı kalsın.
<laughs> Peki.
Eğer bu programı dinleyen varsa anlayan anlamıştır.
Üniversite çağlarına dönmek isterdim.
Neden?
Hem ortam hem arkadaşlık hem sosyal paylaşım o anlamda daha iyiydi bana. Daha iyi geliyor.
Şu anki yaşım çok güzel. İnsanların yaşadığı bilmiyorum da güzel, her şey yolunda. Çocukluğumu güzel yaşadım, gençliğimi güzel yaşadım. Şu an 38 yaşındayım. Her yaşın kendine göre güzelliği var.
Vallahi 2013 yıllarına kesin dönmek isterdim. O zaman çok böyle şanssız günlerim geçti. İstediklerimi yapamadım. Mesela futbolcu olacaktım. O dönemde olamamıştım. Keşke o döneme geri dönsem de o hayallerimi gerçekleştirsem.
16-17 yaşındaki dönemime dönerdim.
Neden?
Çünkü o zamanlar çok hayat çok güzeldi.
Yani ne anlamda?
Yani ne anlamda güzeldi? Yediğimizi içtiğimizi biliyorduk. Ondan sonra fakirdik ama yememiz içmemiz çok kuvvetliydi yani. O zaman çok pahalı bir şey yoktu yani.
5 ile 10 yaş arası.
Neden?
Ekmek elden, su gölden, hiçbir derdiniz tasanız yok. O yüzden herhalde.
10 yaşında mı çalışmaya başladınız?
10 yaşında değil ama okul olsun, işte diğer şeyler olsun. O yüzden.
8'li yaşlara. Çünkü o zamanlar korkular yok. Ya çoğu böyle toplum baskısı, yani toplum ne der gibi sorular yoktu. O nedenle.
Bir şansınız olsa hayatınızın hangi dönemine dönerdiniz?
Çocukluk yıllarıma döner.
Ne zamanlar?
15-20 arası işte.
Hı hı. Neden o yıllar?
En güzel yıllar.
Neler yaptınız?
Dert yok, tasa yok. Para derdi yok. Anam baban getiriyor, yiyorsun, keyfine bakıyorsun.
Çocukluk dönemine dönmek isterdim.
Kaçlı yaşlar?
15'li yaşlar.
Neden?
Daha önce yapmış olduğum hataları yapmamak için.
Yani zaten 20 yaşındayım. Hangi döneme dönebilirim? Lise çağlarına geri dönerdim.
Neden?
Güzeldi. Derdimiz var sanıyorduk ama yokmuş meğersem. Öyle yani o günleri tekrar yaşarım.
Bir şansınız olsa hayatınızın hangi dönemine dönmek isterdiniz?
Çocukluk dönemime.
Neden?
Neden? O çocukluk dönemindeki okul hayatlarımı bir türlü gözümden gitmiyor. Ve o gençlik hayatını çok seviyorum. Şimdi 91 yaşındayım. Gene gezebiliyorum ama o zevk, o neşe, o aydınlık göremiyorum.
Vallahi gençliğimde dönmek isteriz ama nerede, nasıl döneceğiz? Dönemiyoruz ki.
Bakın söyledim mesela. Biri bana dedi ki, hastaydım falan şey yaptım. Nasıl oldum? 89 yaşındayım dedim. 88'e inemedim dedim. Bu kadar uğraştım inemedim. Yani geri dönüş yok.